Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu, nasılsınız? Umarım herkes çok çok iyidir. Herkesin keyfi, neşesi yerindedir. Ee, Mars Retrosu biraz izin vermese de gerçekten bütün evrende aslında değişimimize ve dönüşümümüze hizmet eden şeylerin bizlerle birlikte olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ee, akışta kalırsak ve sakinliğimizi korursak her şeyin daha güzel şekilde ilerleyeceğine inanıyoruz. Gördüğünüz gibi masamızın üzerinde iki tane destemiz var. Birisi göz destemiz, hepinizin tanıdığı, arkadaşlarımın bildiği. Diğeri de enerji kartlarımız. Şimdi biz bugün gruplar halinde aklımızdaki kişiden mesajlar alacağız. Ya da bize verilmesi gereken, bizim almamız gereken mesajlar neler? Bunları göreceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben gruplar halinde e, açacağım ve tek tek yorumlamaya başlayacağım. En güzel mesajı almanıza şimdiden niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. E, odaklanabilirsiniz. Birden fazla grubu seçmiş olabilirsiniz. Çünkü ben sıralamaya göre gideceğim. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup diye. E, doğaçlama olarak içimden bu şekilde bir e, video çekmek geldi. Bakalım bu durumun, bu videonun bize mesajları, katkıları neler olacak sevgili arkadaşlar. Ee, ben şimdi hemen başlayayım. Sizin de odaklanmanızı, en güzele odaklanmanızı rica ediyorum. Değnek beşlisi de elimizden düştü sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Birin ve bütünün en yüksek hayrına olması dileğimle bakalım kartlar bize hangi mesajlarla gelecek? Bize söylemesi gereken mesajlar neler? Ya da aklımızdaki kişiyle ilgili e, bazen söylüyorlar çünkü e, hani tek belki de haber alacağım yer sizsiniz, sizden gelecek haberi bekliyorum diye. Odaklanmanızı rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım kartlar bize hangi mesajları verecek? Şu birinci grubumuz bizim. Şöyle. En başta tarot kartlarını seçeceğim. Daha sonrasındaysa enerji kartlarını üstüne odaklanıp seçeceğim ve yorumlamaya başlayacağım. Ee, üç kart halinde seçiyorum. Şöyle üçüncü grubumuz oluyor. bir, iki ve üçüncü grubumuz sevgili arkadaşlar. Şöyle selenit taşımızı da azıcık alalım. Evet, bakalım kartlar bize hangi mesajlarla gelecekler? Neler söyleyecekler, nelere dikkat etmemiz lazım ya da aklımızdaki kişi bize ne söylüyor, bize hangi mesajı gönderiyor? Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz sevgili arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Evet.
Hemen. Size sıcak gelen desteğe şimdiden odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sekiz tane grup yaptım. bir bu şekilde başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tarot destemizi şöyle koyuyorum ve hangi enerjide olduğuna bakacağım. Şimdi mesajlardan sonra hangi enerjiyi bize yansıtacak? Aklımızdaki kişi hangi enerjide? Sevgili arkadaşlar, bakalım kartlar bize neler söyleyecek? Hangi mesajlarla karşımıza çıkacak? En doğruya niyet ediyoruz. Evet. Hemen şöyle üstüne koyuyorum. Çünkü bazen gerçekten hem modumuz düşük oluyor hem de e, bir haber, güzel bir cümle, olumlu bir enerji duymak istiyoruz hepimiz. Ve bakalım bize kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi odaklandık mı sevgili arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz numara. E, grupları ben önüme alacağım. Tek tek yorumlayacağım. Şimdiden sevgiyle alıp kabul eden herkese şifa olsun. E, frekansı kendinize çekmek için yorumlara sevgiyle aldım, kabul ettim yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben tek tek alacağım, açacağım ve yorumlayacağım. Ee, en yüksek hayrınıza, özbenliğinizin en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. Bakalım bize hangi mesajları gönderecek aklımızdaki kişi. Şöyle. Ve enerji kartımızı da şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Pek iç açıcı bir enerji gelmedi. Şimdi önümdeki kartlara baktığım zaman birinci grup için ne söyleyebilirim? Birinci grup için aslında küçücük olayları büyüten, kendince hep bahaneleri olan bir kişiymiş. Ve aslında siz onun hayatında olduğunuz için çok şanslıymış. Ancak bazı şeyleri görmezden gelmiş. Önümüzdeki zaman diliminde sizinle alakalı e, yeniden size bahanelerle gelmeye çalışabilir. Kendini savunacak sebeplerle gelmeye çalışabilir. Ben haklıydım, sen biliyorsun, böyle olsun diye, böyle olsun istemedim ama e, sana anlatmaya çalıştım diye. Aslında kaderindeki çizgide ilerliyor ancak şanslı olduğunu görmüyor. Ve gözlerindeki o bağlanmışlık hissi, gözlerindeki o kapalılık hiçbir şekilde değişmeyecek gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla ani şok bir yıkım yaşayacak sizden yana. Çünkü bugüne kadar aslında pek de size dürüst davrandığını söyleyemem. Enerjisi ne durumda diye baktığımda hilekarlık kartı geliyor. Arkadan çevrilen işler, size söylemeden yaptığı Bazı durumlar elinde patlayacak gibi geliyor bana. Ee, sürekli bir eylem, sürekli bir hareket, sürekli bir şeyleri anlatmaya çalışma, anlatamama, yarım yamalak anlatma gibi bazı durumlarla karşı karşıya. Hep büyümek istemiş, hep çok para istemiş olabilir ya da hep azla yetinmeyen, her zaman daha fazlasını isteyen bir enerjide olmuş olabilir arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Ee, bu sebepler, bu bahaneler, bu yarattığı enerji kendisinde açıkçası e, çok da olumlu bir enerji bırakmayacak. Kendisi e, bu söylediklerinin bir yerde toslayacağını fark edecek ve e, aslında belki de olumsuz enerjisini fark edecek. Size yeniden deneyelim mi? Sil baştan yapalım mı? İlişkimizle alakalı bir karar alalım mı? Ne düşünüyorsun? Söz veriyorum değişeceğim. Görmezden geldiğim konularla yeniden yüzleşeceğim diyen bir aklımızdaki kişi var. Enerjisinde aslında dürüstlüğü çok tasvip etmediği belli oluyor. Yani dürüst olmaktan biraz çekinen bir yapısı var açıkçası. Değişik de bir yapısı var ve gördüğüm kadarıyla da kafası sürekli bir bahane üretmeye çalışıyor. Mücadelesi, eylemi var ama çok doğru yönde ilerlediğini düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Fark edecek mi peki Duygu diye sorduğunuz zaman evet fark edecek. Bazı şeyleri fark edecek ve bunu size dile getirecek. Görmezden geldiği her şeyle yüzleşecek. Belki siz onu uyardınız. Belki etrafındaki olumsuz insanlar yüzünden uyardınız. Belki sen böyle değilsin. Etrafındaki insanlar seni çok olumlu yönde etkilemiyor dediniz. Ancak bunu fark etmedi, fark edecek. Yani birinci grubu seçen arkadaşlar için biraz sabırlı olmalarını söyleyebilirim. Çünkü fark edecek mi? Fark edecek. İkinci grubumuzu alıyorum sevgili arkadaşlar. Ölüm kartı, yıldız kartı ve kılıç prensi geldi ve topluluk. Şimdi aslında güzel kartlar geldi. Bir bitiş yaşadığınız gözüküyor. Ee, bu bitiş olması gereken evrenin, sistemin e, öngördüğü şekilde olması gereken zamanda bitmiş. Muhtemelen Akrep Burcu döneminde bir bitiş yaşamışsınız arkadaşlar. Ve bu bitişle alakalı e, bu sonlanma size çok iyi gelmiş. Diyeceksiniz ki nasıl olabilir? Yanlışları fark edeceksiniz. Yanlışlarınızdan döneceksiniz. Ve aklınızdaki kişi ikinci bir şans için belki de bugüne kadar hiç gelmedi size, ikinci bir şans için size bir adım atacak. Sadece belli bir dönem kararsız bir enerjide olabilir çünkü geçmişi silemediği gözüküyor.
İkinci bir şans için gelecek ama ikinci grubu seçen arkadaşlarım için en büyük önerim alma verme dengesini lütfen koruyun sevgili arkadaşlar. Sizden rica ediyorum, alma verme dengesini bozmayın. Çünkü bir ilişkide ne kadar verici olursanız, bir ilişkide ne kadar çok sizden taviz verilirse, her zaman söylediğim gibi yıpranan taraf, incinen taraf da siz olursunuz. Beraber katılacağınız bir topluluk olabilir, bir buluşma yaşayabilirsiniz ya da bir kalabalıkta yüz yüze gelip karşılaşacak olabilirsiniz. Mutlu olmak istiyor ve ciddi düşünüyor olarak çıktı. Evet, şu an ayrısınız ama canı acıyor. O kadar kararsız ki canı acısa da biraz inada bindirmiş. Ancak gördüğüm kadarıyla bu ilişki gerçekten e, en güzel şekilde ilerleyecek. Yani evet, inat var ama bu inat kırılacak. Aklınızdaki kişi size doğru bir yol, bir eylem, bir adım atacak. İlişkinizin şansı var mı? Evet var. Evlilik potansiyeline doğru gidebilecek bir ilişki olarak gözüküyor. Geçmişi kolay kolay kapatamayan bir aklınızdaki kişi var. Belki cümleleriyle sizi yaraladı. Belki sizinle konuşurken hiçbir şey umurumda değil, keşke tanışmasaydık, nereye gidiyorsan git gibi keskin cümlelerle konuşup bitirmiş olabilir ama şu anda son derece pişmanlık yaşıyor ve gerçekten canı acıyor. Bir buluşmanız söz konusu olabilir, bir karşılaşmanız söz konusu olabilir. Siz bile şok olabilirsiniz bu karşılaşmada. Aklınızdaki kişinin enerjisinde açıkçası eğer doğum gününüz yakınsa doğum gününüzü kutlayarak da barışabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin enerjisinde şu an ne yapacağını bilememe var. Evet, bir bitiş var ama bu tam bir bitiş değil. Küllerinden yeniden daha sağlam doğacak bir aşkı ya da durumu bize anlatıyor. Sevgiyle alıp kabul edene ikinci grupta şifa olsun sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle üçüncü grubu alıyorum. Bakalım üçüncü grup bize neler söylüyor. Kaçak dövüşen bir aklımızdaki kişi var. Masaya yumruğunu vurmuş olan bir adet siz varsınız. Şimdi ee, aranızdaki ilişkide bazı şeyler güç savaşına dönüşmüş. Ve bu güç savaşı sizi çok yormuş, çok yıpratmış. Ee, aklınızdaki kişi şu anda kendini işe, güce, maddi olanaklara daha fazla vermiş durumda. Ve gerçekten kendisinin de arkasından bazı işler çevrildiğini düşünebilir. İş yerinde haksızlıklara uğrayabilir. İş yerinde birileri onunla güç savaşına girmiş olabilir. Ruhu daralmış olabilir, kafası karışmış olabilir. Kendini iyi hissetmiyor olabilir. Kartları gördüğüm zaman gerçekten de onun içinde çok zor bir dönem olduğunu, aslında siz olmadan biraz eksik hissettiğini ya da Sizin onun hayatında büyük bir önem teşkil ettiğinizi fark edecek olarak çıktı. İlişkinizde biraz daha sizden soğumuş gibi hissetmeniz çok normal çünkü e, buluşma tavs- e, buluşmak istediğinizde benim işim var diyebilir, işine önem verebilir. Bu aralar biraz daha fazla öncelik işinde olabilir. E, belki de sürekli buluştuğunuz zaman maddiyattan bahsedebilir, konuşabilir ve artık ah yeter ama diyebilirsiniz. Biraz ego çalıştırdığı bir dönem. Çünkü bir şeyleri hırs yapmış içinde ve bu savaşın kazananı ben olmalıyım diyor. Muhtemelen maddi konularda ve iş konularında bir şeylere karşı inat etmiş. Ee, sizin nasıl organize yapan, nasıl e, yöneten güzel bir insan olduğunuzun farkında. Bu soğukluk geçici, aranızdaki soğukluk geçici, haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Duyguları yoğun, e, ilişkiniz yeniden sıcaklaşacak. Çünkü zaten enerji kartınızda güneş kartı çıktı ve bu size çok iyi gelecek. İlişkinizde bir bayan faktörü de olabilir. O bayan onun çalıştığı iş yerinde de olabilir ama tehlike arz etmiyor. Lütfen bu konuda da rahat olun sevgili arkadaşlar. Ve dördüncü grup. Bu arada üçü de sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Hemen şöyle dördüncü grubumuzu açıyoruz. Evet. Değer kapısı çıktı. Şimdi genel olarak baktığım zaman bir terk ediş var. Sırtını dönüp giden ya da bazı konularda şunu da halledelim sonra, bunu da halledelim sonra diyen bir enerji var karşınızda. Genelde bahanelerin arkasına sığınan ya da adaletli olmaktan çekinen, adaletli olmaktan kaçınan, adaletli konuşmaktan korkan bir kişi var karşımızda. E, resmen bir laf cambazı. O kadar güzel laf cambazlığı yapıyor ki e, bir pazarlamacı olabilir mesela mesleği gerçekten. Çünkü çok güzel satış yapıyor, çok güzel konuşuyor, çok güzel maddi anlamda kazancı, geliri istese çok güzel kazanabilir. E, hayırlı kapılar açılacak önünde, adaletli olmaya çalışacak. Patronundan, çalıştığı yerden şu aralar bir zam beklentisi var. Ee, şu anda yollarınız ayrı olabilir ama onun mücadelesi gerçekten kendisiyle ve hayatla. Ee, size adım atıp atmamakta biraz kararsız, sizinle ilgilenip ilgilenmemekte biraz kararsız ama bu enerjisinden de uzaklaşacak, bu enerjisinden de kurtulacak.
Gördüğüm kadarıyla. Ve şöyle söyleyebilirim. E, elinize eğer beklentide olduğunuz güzel paralarınız varsa güzel paralar geçecek. Duygusal olarak boşlukta hissediyor kendini ve bazı şeyler doldurulamıyor gibi geliyor ona ya da bir ilişkiden daha yeni çıkmış olabilir, siz daha yeni tanışmış olabilirsiniz. Bazı taşlar yerine oturmuyor olabilir. Ancak aklınızdaki kişinin hayatında bir denge kurması lazım ve bu denge içinde ona zaman lazım. Ee, adaletli davranmaya çalışacak. Hayatında önce sonsuz bir denge, kusursuz bir plan istiyor. Kaçan fırsatları görmüyor şu anda. Belki de odaklandığı yerden bakış açısını değiştirmesi lazım. Ama şu anda bunu görmediğini gösteriyor kartlar. Maddi anlamda güzel, refah, ferah dönemler onu bekliyor ve sanırım kafası rahat olduğunda, maddi anlamda kendini iyi hissettiğinde de gerçekten e, güzel başlangıçlar yapabileceğinizi gösteriyor. dört numaralı grup. Sevgiyle alıp kabul edene de şifa olsun sevgili arkadaşlar. Hemen beşinci grup. Bakalım beşinci grubumuz bize neler söylüyor. Biraz kaçak dövüşmüş bu enerji. Ee, kendini iyileştirmesi lazım. Yani bu ruhun gerçekten kendini iyileştirmesi, kendini şifalandırması. Artık her konuda nabza göre şerbet vermekten vazgeçmesi lazım. Duyguları var ama yalanları da var. Duyguları var ama gizledikleri de var. Duyguları var ama gözünün önünü göremiyor. Mantığıyla duygusu arasında sıkışıp kalıyor olabilir. Eşiyle sizin aranızda sıkışıp kalıyor olabilir. Ee, geçmiş ilişkisiyle sizin aranızda sıkışıp kalıyor olabilir. Yani bir adaptasyon sorunu var bu enerjide. Dolayısıyla yalanla yalanı, yalanla yalanı örtmeye çalışa çalışa, çalışa çalışa bazı konularda iyice dibe doğru gittiğini hissediyor. O yüzden dedim, çağların şifacısı çıktı. Bu ruhun iyileşmesi, bu ruhun kendini şifalandırması lazım sevgili arkadaşlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla aklınızdaki kişi e, size yalan söylemek istemedikçe söylemiş. Sizden, e, size karşı tavır ve duruşunu, ah şurada hemen kameraya doğru bir eğilmem lazım. Heh. Size doğru yalan söylememesi gerekirken ve bunu söylerken de acı çekerken yine de söylemek zorunda kalmış ya da böyle hissetmiş olabilir. Duyguları ve mantığı arasında da sıkışıp kalmış. Bir çıkar yol, bir e, karar vermek zorunda ve bunu başaracak mı? Evet, başaracak sevgili arkadaşlar.
Bence bol dua, bol meditasyon, sizin onun adına yapacağınız e, şifalandırma teknikleri, eğer Reiki, Şambala biliyorsanız ona şifa göndermeniz onu iyileştirecektir. İnançla yapılan her türlü meditasyon, dua kişiye iyi gelecektir. Bu hepimiz için geçerli. O yüzden sevgili arkadaşlar, bu grubu seçen arkadaşlarım için bol bol dua ve şifa tekniklerini öneriyorum. Şimdiden şifa olsun diyorum. Çünkü kaçak dövüşen ve yapmak istemediği halde bazı şeylerin arkasına sığınan bir enerji var. Beşinci grup gerçekten e, duygularıyla hareket etmek isterken aslında yapmak istemediği bazı şeylere doğru sürükleniyor. Bunu da size anlatamayınca e, her açığı ortaya çıktığında agresif tepkiler veriyor olabilir, sinirleniyor olabilir, yapmak istemediği şeyleri yapıyor olabilir. O yüzden bence biraz daha e, zaman vermek lazım. Yaklaşık bir haftalık zaman dilimi içerisinde de bazı saklanmış şeylerin ortaya çıkabileceğini söylüyor beşinci grup. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olarak geri dönsün. Altıncı grup. Bakalım altıncı grubumuz bize neler söyleyecek. Evet. Dünya. Şimdi sevgili arkadaşlar. Ee, kendi içinde sorgulama yapan bir enerjimiz var. Ve aslında e, dünyanın bütün kapılarından geçmiş. E, resmen bir mahşer alanı gibi bütün zorluklardan geçip toplandığı, ruhunun sıkışıp kaldığını, kaldığını hissettiği bir yer, bir alanda. Yani kendini sıkışmış hissediyor. Patavatsız konuşmaları olmuş olabilir. Sizi üzmek istemediği halde üzmüş olabilir. Geçmişle ilgili sorgusu hala devam ediyor. Yani bitmiş bir şeyleri diriltmeye de çalışıyor ama sanırım bloklamışsınız, engellemişsiniz ve bu engelin kalkmasını bekliyor. Aklınızdaki kişi sevgisinde de biraz cimrilik yapıyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla aslında sevgi onu iyileştirecek, sevgi onun bakış açısını değiştirecek, sevgi ona çok çok iyi gelecek. Ama kendiyle bir muhakeme içerisinde şu anda. İçinde bir muhasebe kurulmuş ve bu vicdan muhasebesinde bazı şeyleri gözden geçiriyor. Çünkü e, daldan dala hoplayan birisi olmuş olabilir. Patavatsız konuşmalarıyla sizi kırmış olabilir. Gerçekten sizi üzecek davranışlarda bulunmuş olabilir ama hepsine pişman. Çünkü o kadar pişman ki e, geceleri uyuyamıyor diyebilirim. Kendi içinde bazı şeylerle yüzleşiyor diyebilirim ya da bugüne kadar böyle bir şey olmadı, bekliyorum diyorsanız bu yüzleşme gerçekleşebilir sevgili arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla e, şöyle bir durum var.
Aklınızdaki kişi değişecek mi? Değişmeyecek ama siz tutum değiştirebilirsiniz. O sevgisini gösteremeyen birisi ve sanırım bu yönünü törpülemesi gerektiğini biraz geç fark edecek. O yüzden ona sürekli bana seni seviyorum de, bana şunu yap, bana bunu yap, bana şöyle davran, neden böyle dedin, neden şunu yapmadın gibi sürekli sorgulamalarla üzerine gitmeyin. Onu akışa bırakın. İlişkinizi akışa bırakın sevgili arkadaşlar. O da bazı şeylerin farkında, o da yanlışlarının farkında, o da yaptığı şeylerin farkında ki gece yatarken bunların muhasebesini yapıyor. O yüzden akışa bırakmanız benim size naçizane tavsiyemdir. Faydalı olacak mı Duygu diye soranlara, kesinlikle bir insan kendi içinde vicdan muhasebesini yapmaya başlamışsa çok başarılı bir şekilde yaşadıklarından ders almış demektir. Ve demek ki içinde iyilik kırıntısı var, yüreğinin güzelliğini ön plana çıkarmaya gönüllüdür. Dolayısıyla e, bu dünyalık olan her şeyden uzaklaşacak, kendi içinde bir tura çıkacak ve duygularıyla hani o karanlık yönü ve aydınlık yönüyle yüzleşecek. Kendi içindeki ak koyun, kara koyun ortaya çıkacak. Ve yedinci gruba geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Yedinci grubumuz içinde hemen şöyle alıyorum. Ah, ne kadar güzel kartlar çıktı. <gasps> Zafer. Neye niyet ettiyseniz, neye niyetlendiyseniz, neyi istiyorsanız zafer sizde. Ee, bu arada kablolar, kulaklıklar için kusura bakmayın. Resmen <laughs> bir döşeme yaptık buraya ama hani kolay şartlarda çekmiyoruz videoların. Zaten arka planını da yayınlamayı düşünüyorum videoları çekerken arka planı. Yedinci grubu çeken arkadaşlarım, zafer sizden yana. Duygusal olarak, maddi olarak neyin zaferini istiyorsanız sizden yana. E, aklınızdaki kişi size bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Sizin çok böyle cabbar bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir yapınız olduğunun farkında. Ancak hayatında bir denge kurması lazım. Yolunda gitmeyen bazı şeyleri toparlaması lazım. Ve bu yolunda gitmeyen şeyleri toparlamak için de ona biraz zaman lazım. Ee, ruh eşi olarak düşünüyor sizi. Ruh eşi olarak görüyor sizi ve bundan vazgeçmeyecek. Hani e, hayatınızdan çıkmayacak, gönlünüzü alacak, hayatına dengeyi oturtacak, sizden yardım isteyecek. Ortaklık isteyebilir, iş ortaklığı isteyebilir. Her anlamda sizin yanınızda olacak bir kişi var. Ve zafer sizden yana gözüküyor zaten. Sadece Onun bazı şeyleri fark etmesi için lütfen zaman verin sevgili arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişi bazı zorluklardan, bazı zor dönemlerden geçiyor. Aranızı ılıklaştırmak için elinden geleni yapacak, güzel bir adım atacak size doğru. Ee, enerjisi güzel çıktı. Enerjisi zafer. Sizden yana zafer kazanmak istiyor ve zafer sizde gerçekten de. E, mutluluğu, sevinci, aşkı, huzuru, her şeyi bulabileceksiniz bu kişiyle. Doğru kişi mi? Doğru kişi gerçekten. Enerjisi güzel ama çok kadersel olaylar yaşıyor şu anda. O yüzden aslında onun hayatını uzaktan izlemeniz en doğru olanı. Haberleşecek mi? Evet, haberleşecek. Güzel bir teklifle gelecek. Belki size bir jest yapacak. Belki sizi şaşırtacak. Belki de bir teklifle gelecek. Hayatımın diğer yarısı sensin. Lütfen benimle beraber ilerle diyebilir sevgili arkadaşlar. O yüzden de e, biraz sabır diyorum. Güzel günler bu ilişki içinde yakın. Çok da güzel bir açılımdı. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Ve son kartımız, son grubumuz bakalım bize neler söyleyecek. Enerji kartımızda da kararsızlık var. Bu arada arkadaşlar hemen son kartlarımı yorumlamadan sizlere Instagram hesabımı da hatırlatmak istiyorum. Instagram Tarot Duygusu. Ee, beni oradan da takip edebilirsiniz. Özel danışmanlıklar için her videonun altında cep numaramız, yani WhatsApp iletişim numaramız var. Sevgili Yıldız'la iletişime geçebilirsiniz. Ee, YouTube kanalıma eğer hala abone değilseniz e, abone olmayı, beni desteklemeyi, yorumlarınızla benimle beraber olmayı lütfen unutmayınız dedikten sonra son grubumuza da geçiyoruz. Kararsız bir enerji var gördüğünüz gibi. Kafası çok karışık, biraz hayal aleminde, kafada kurarak yaşayan ya da birçok hayali olan bir kişi olarak duruyor. En ufak bir şeyi kafada kurabiliyor ve neyi seçeceğini, hayatında e, gitmesi gereken yolun, gitmesi gereken hayat amacının ne olduğuna tam olarak karar veremiyor. Bir mesaj atacak size ve siz onun kararsız enerjide olduğunu anlayacaksınız. E, kendince duygularıyla hareket etmeye çalışmıyor, mantığını kullanmaya çalışıyor. Kendince mantık ön planda ve biraz duygusuz, biraz ruhsuz gibi davranabilir. Lütfen üzerine gitmeyin. Çünkü kararsız. Enerjisi kesin olsaydı belki de bu şekilde devam edecek diyebilirdim. Ama şu anki gördüğüm enerji, yani kararsızlık enerjisi değişebilir ve bundan dolayıdır ki ee, bazı şeyler hayatınızda daha güzel ilerleyebilir. Sadece sabırla beklemenizi tavsiye ediyorum. Çok kafada kurmuş, çok kafasında bazı şeyleri karıştırmış, kafası çok karışık ve birçok hayali var. Önce hayallerini düşünecek, sonra sizin onun yanınızda olmanızı isteyecek, size bir taleple gelecek, kafası biraz karışık ama Ee, biraz böyle hani konuşacak, hani Duygu konuşuyor ama böyle soğuk soğuk, Duygu konuşuyor ama biraz ruhsuz dediğiniz durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Lütfen canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın, akışa bırakın. Biliyorsunuz Mars Retro. Ee, gerçekten çok zorlu günlerden, zorlu şartlardan geçiyoruz. Ama en güzel mesajları almaya niyet ettik. Moralinizi bozmanızı istemiyorum sevgili arkadaşlar. Ve sekizinci son grubumuz içinde seçen herkese, sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun. Dilerim e, sizler için de her şeyin en güzeli olur. Beni videonun burasına kadar dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın sevgili arkadaşlar.